Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure oynuyoruz. Bu oyunu daha önce belki görmemişsinizdir. Bugün yanımızda kim var?
Ben Ömer İşko.
Evet, Ömer İşko var.
Gel bak şuna yap. Bak emojilere gir.
<laughs> Ömercilere girelim. Şuna basalım.
Şu ona bak.
Sarıla bastım. Sana sarılamıyorum.
Lan dur. Yüz yüze gel.
Yaz Ömer'in karakteri nasıl arkadaşlar?
Sen de ona bas.
Şöyle sarıl. Aa, sarıldı.
Bak şimdi çakabiliyoruz.
Çak.
Hayır öyle değil.
<laughs>
Öyle çakmalı.
Lan çakamadım. Lan senin kafana vurdum ben.
Bak gel beni bak beni takip et.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Ya şu anda Ömer'lerin evindeyim, o yüzden belki birazcık gürültü çıkabilir.
Beni takip et.
Evet. Futbol maçı yapalım ya.
Beni takip et.
Abi.
Hayır dur beni takip et be.
Ya takip etmeyeceksin.
Hayır gizli bir yer var.
Ya ne gizlisi ya. Öf.
Bak gizli bir yer var.
Evet arkadaşlarımızı bu oyunu tanıtalım.
Bak.
Ee?
Hani bu dolaplar açılmıyordu ya.
Ee? Aa!
Gizli gel.
Aa!
Bak. Bak şimdi altın topu seçtik.
Bu ne? Altın top.
Gel bak şimdi oynayalım.
Altın top.
Bak bu dolaplar da açılıyor.
Hadi.
Ben kırmızıyım. Hatta ben maviyim.
Ben kırmızıyım.
Hayır tamam.
Bir Allah. Evet geliyoruz.
Bak şimdi altın top gelecek.
O. Altın top. Dırış.
Gir.
Uy! Aa, gol değil lan.
Hayır hayır hayır.
Hayır. Aa, kendi kendine gol atıyordun lan. O sen benden daha hızlı koşuyorsun.
Hayır.
Ay! Aa!
Hayır. Ya tutuyordum. Hadi.
Gol.
Kendi kalene de attın.
Aa, lan ben kırmızı mıydım? Aa! Lan ben kırmızıydım. Doğru, ben mavi zannediyorum kendimi.
Aa gol girdi.
Lan.
Aa giriyor. Hayır.
Evet. Hadi bakayım gol gelir mi? Evet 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 evet. Ömer vurdu ve gol değil. Hadi bakayım.
Ben şimdi sana vuracağım.
Puh.
Direkt.
Puh.
Hayır.
Gol.
Git.
Hayır. Lan nerede top? Ha, top burada.
Ben
Hayır.
topu dışarı atsak ne olur?
Harbi.
Gel lan deneyeyim.
Gel deneyek. Şöyle dışarı.
Dur. Aa, gö Aa.
Aa, çıkmıyor dışarı.
Git.
Lan!
Peki dışarıdan top getirsek? Ay, kale.
Evet, maç maç maç.
Dur. Kale dikeceğim. Önüne engel dikeceğim.
Lan dikme. Ay, saklambaç oynayalım sonra.
Aha, şöyle bir koyayım sana. Ama bu kaleye girmedi. Lan bunun üstünde neden tablo var?
Aa, bir oldu.
Neden tablo var onun üstünde?
Lan bir yazıyor da ondan skor olma. Abi ya sıkıcı geldi futbol.
Ama bunu kale... Tamam saklambaç.
Saklambaç. Aa, ben videoda say...
Sen say.
Yok sen say.
Şey...
Tam olarak şu taşın üstünde sayacağım, tamam mı?
Ay tamam say.
Saymaya başladım. Hadi bakalım. Dur bir dakika. Bekle, saymadım daha. Saymaya başlamadım.
Sayma emojisine tıkla. Tıkladın mı?
Evet.
Üç kere.
Hı hı. Hı. Evet. Hadi hadi hadi.
Hayır hayır hayır.
Tamam, bitti.
Hayır üç.
Şaka şaka.
Üç kere. Üç kere saydın mı?
Evet say.
Hmm, üç kere saydım.
Dolabın içinde değilsin değil mi? Dolabın içlerinde değil. Lan ben nereye geldim? Valla ben senin isim etiketini gördüm. Lan bu ne? Lan kuş var. Kuş. Tamam seni gördüm ama.
Hayır vurman lazım.
Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Ya kuş kovalıyorum ya. Bu ne biçim şey? Geber. Geber. Oğlum ya çok tatlı. <laughs> Abi çok tatlısın ama. Kaçacak bir yerin kalmadı artık. Öl. Lan nereye gittin? Oğlum nereye gittin sen? Aa, adam yok oldu ama ben seni buldum yani.
Top oynuyorum.
<laughs> Top oynayan tavuk. Ha, vurdum artık.
Hayır ya.
Hadi.
Tamam. Bir kere sayıyorum. Sayıyorum.
Aa sen beni görüyorsun.
Bitti.
Oğlum ya ne ara?
Aha meydanlarda bir yerdesin. Çıktığını gördüm.
Orada hareket eden bir şey var. <laughs>
Aa! Aa! Oğlum ödüm koptu ya. Hadi sayıyorum.
Say.
Bekle, şu burada değil. Bir ben bir meydana gideyim. İkimiz meydana gideceğiz. Oğlum neredesin?
Dur.
Abi ya buradan nasıl çıkacağız? Çok zor.
Ben hızlı yeri biliyorum.
B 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 A A A A A
Ben meydandayım.
B. Abi sen, sen nerede geldin meydana? Hadi saymaya.
Başla.
Ba bekle başlamadım, bekle, yanıma gel, yanıma gel. Saymaya başladığım anda şey yapacaksın şimdi. Ee, sayma hangisiydi lan?
Oğlum. Lan nerede sayma?
Aa harbi sayma yok.
Sayma sayma ha bu.
Aa bu. üç, iki, bir.
Say.
Sayıyorum bekle.
Saymıyorum.
Şaka lan şaka.
Bas.
<laughs> Sayıyorum. Evet yalnız bir kere sayacağız. Sen bir kere saymıştın. Hadi bakalım. Ve bitti. Lan. Bakalım. Şurada bir yerde mi acaba? Şu çiçeğe vurayım. Lan! Lan! Lan sen orada olduğunu harbi bilmiyordum yalnız.
Aa, kuş. Suya gir. Yumurlops. Ama bu çok büyük ya. Vurma bana.
Lan vuramıyorum.
Suyun içine vuramıyorum. <laughs>
Gel lan. Gel lan. Neredesin ya? Oğlum ya çiçeksin, görüyorum seni. Suyun içinde durmaya devam et. Ben buradan ayrılmam asla. Oğlum neredesin? Adam yok oldu. Aa kuşsun. Kuşsun. Görüyorum taşın oradasın.
Buradasın, görüyorum, kıyıdasın. Çok tatlısın, beyaz bir şeysin. Miniciksin.
Hayır.
Aa! Aa!
Sayı.
Ama seni gerçek haline dönüştürdüm. Artık ben kazandım. Şimdi sayacağım.
Tamam hadi sayıyorum.
Bir dakika, ben bir eşyaya dönüşüp de şey yapayım.
Eşeğe dönüşüp tırmanamıyorum. Bitti.
Oğlum ya ne ara? Ya ya ben kıyafet değiştirme yerine girdim ya.
Tamam bir kere daha sayıyorum.
Abi. Tamam, burada beni bulman imkansız şimdi.
Bitti. Bu musun?
Lan <laughs> ya! Tamam lan.
Say.
Dövüşelim mi?
Say.
Tamam, dövüşek dövüşek.
Say dedim.
Dövüşeceğiz ama saklambaç bitti, sıktı. Sıkıcı. Tamam lan sayıyorum. Hı, sayıyorum.
Sayıyor mu?
Hı hı. Al bak, vallahi sayıyorum şöyle. Hadi bakalım. Bakalım Ömer neredeymiş? Ya şunun üstüne nasıl tırmanılıyor? Oradan her yeri görürüm. Şuraya bir tırmanayım ben.
O fotoğraf modundan sana bakacağım.
Sen çiçek misin?
Oğlum neredesin?
Oğlum ya biliyor musun? Şurada şöyle yaptığımızda Backrooms'a gidiyormuşuz harbi.
Biliyorum. Ama ben denedim yapamadım.
Evet olmuyor ya.
Seni görüyorum.
Abi ya ben buradan çıkamadım bir türlü.
Fotoğraf modunda seni görüyorum.
Ya ben buradan çıkamıyorum ki. Reset çekeceğim. Nasıl öldürebilirim kendimi?
Fotoğraf modu. Nasıl çekemiyorum.
Kendimi öldürmem. Ha, öldüm. Oh tamam.
Ölmedin ki sen.
Aa, reset çekemiyorum. Of.
Ben hemen çıkarayım mı seni? Ekran, ekranıma bakma. On biz videoda olduğumuzu unuttuk.
Evet.
Bakma.
Hadi.
Dur.
Oha oğlum ya, ne yapıyorsun sen, manyak mısın? Oradan oraya uçuyor adam, oradan oraya uçuyor.
Ah.
Heh. Bakalım Ömer neredeymiş? Tamam, bu değil. Burada yok. Şurada. Ama bu ne?
Hayır ya.
Aha! Abi ya, isim etiketini gördüm de ondan.
Ama işte ya.
Gel meydana gideceğiz.
Ben senden hızlı gideceğim.
Meydana ikimiz aynı anda gideceğiz ama.
Ben geldim bile.
Hadi sen say.
Sayıyorum. Hmm. Bitti. Burada bir hile var.
Lan! Lan! Sen beni gördün mü tabletten?
Hayır.
Tamam. Aa, lan ben videoda olduğumu unuttum arkadaşlar.
Am. Aa, yanlış yanlış. Dur bir ben şu bulutu kapatacağım ya. Şu bulutu kapatacağım ben şu an. Ha, kapattım. Yoksa anlaşılmıyor. Yakınlardasın. Ay.
Dur be ya, ben bir kamera moduna geçeyim. Neredesin? Tamam ya, sen uzaktasın, ben şöyle bir hareket edeyim. Hı? Beni görürsün şu anda. Hı. İmkansız beni bulman. Ha, ben bir kamera moduna geçeyim. Öyle oynayayım. Şöyle yukarı gideyim. Oho, yukarıda kuşlar uçuyor. Bizim Ömer nerede oğlum ya? Ben seni göremiyorum.
Ha, ben çok gizli bir yer biliyorum.
Aa! Ömer neredesin?
Eğer beni bulamazsın sonra yine sen ebe olacaksın.
Hayır.
Ya beni bulamayacaksın sonuçta. Neredesin? İsim etiketinden bile göremiyorum. Neyse o zaman madem öyle o zaman ben bir şeyi değiştireyim. Lan sen benim yanımdaymışsın.
Yanındasın. Yakınlarda bir yerdesin.
Oo abi bana acayip fena yaklaştın.
Hayır. Dur bir şey mi var?
Dı dı dı. Yalnız ya ben senin gönlün, gözün önünde bir sürü değişim yaptım. Sen hala görmedin beni. Şu anda bayağı uzaktasın. <laughs> Kamera moduna geçtim ben.
Tamam.
Seni izliyorum, gözetliyorum yukarıdan. Oh oh, sen beni görene kadar. Şöyle bir değişeyim.
Tamam.
Abi bulamayacaksın sanırım beni.
Suyun altındaysan çık.
Suyun altında değilim.
Yemin et.
Yemin ederim. Suyun altında değilim. Bayağı da iyi saklandım. Yalnız sen bana bayağı bir yaklaştın.
Şu an yaklaştın mı?
Evet. Ay yok, şu anda uzaklaşıyorum.
Şu an.
Hayır. Şu anda benim tam olduğum yere bakıyorum. La da yok lan, ben sana hiçbir şey söylemeyeceğim.
Aa oğlum. Arkadaşlar bulamıyorum.
Evet. Arkadaşlar bu.
Oğlum nesin sen? Bari onu söyle.
Çok yakındayım.
Bayağı uzaktasın sen aslında.
Yalan söyleme. Bu şey.
<laughs> Ya abi ödüm koptu ya. Ya abi ya. Of. Çok kötü.
Hadi sen de.
Ha, bence çöle gidelim. Çölde çölde jet ski'ye binelim.
Hayır son bir kez. Hayır oğlum son bir kez lütfen.
Hayır.
Çok iyi bir yerim var.
Olmaz. Çöle geldik.
Hayır oğlum. Gitmeyelim. Dur bir son bir kez. Sen bir ebe ol son bir kez.
Hayır.
Oğlum dur bir.
İyi lan iyi, tamam hadi.
Say.
Sayıyorum.
Sayıyor mu?
Sayıyorum, sayıyorum, Arabişten garıyorum, Asla barıştan dobarıyorum, Dobermaniston takardiyorum, Başta baristos, dobarstaristos, dobaştagis.
Hadi ben ben
Bitti. Yani bir kere saydım da ondan. Bakalım nerede bu Ömer kardeş. Hadi bakalım. Şurada bir yerde bence. Tırmandım. Şuraya atladım. Allah. Sonra şuraya atladım. Allah. Aha, atladım buraya. Vaça.
Lan! Oyunun bug'ını buldum.
Hih. Oğlum adam gökyüzünde uçuyor. Bir de bana ne?
Gökyüzünde değilim, oyunun bug'ını buldum.
Oha lan.
Sen oradasın.
Benim yanımda mısın?
Ay seni görüyorum. Bak şuradasın. Bak hareket etme. Bak hareket et. Bak şusun.
İyi de abi sen bug'ını bulmuşsun.
<laughs> Tamam tamam.
Kanka gel çöle gidelim, çöle.
Hayır oğlum.
Çöle gideceğiz.
Ama bir bul beni. Bak çok iyi bir yerdeyim.
Bulamam ki.
Sana söylerim sonra nerede olduğumu.
Arkadaşlar bence bu videoluk bu kadar yeter.
Dur. Çıkayım mı?
Çıkma. Çünkü zaten ben şu anda çöldeyim.
Bak buradaydım. Bak.
Oğlum bura nereye ya?
Mor bal üzerinde tekrarlanan... De- Gel bak seni götüreyim ben.
Hayır ya, ben çölde gideceğim.
Hayır dur be.
Ya ben kardeşim ben çöle gitmek istiyorum.
Lan.
Göktuğ şımardı.
Lan dur çıksana.
Hayır ya.
Ha, Göktuğ bir çıksana.
Ya kanka ben çöl...
Hayır bak bir kar vadisinin oraya gel be.
Ya ben çöle gitmek istiyorum.
Tam gideceğiz.
Ya kardeşim ne kar vadisi be kar vadisi.
Seni bir yere götüreceğim. Kar vadisine gel.
Ya kardeşim gelmeyeceğim diyor.
Gel be. Gel bir bak. Gizli bir yer var. O yere götüreceğim seni.
Ben videonun kapışını, kapanışını yapalım sonra. Ya da yok ya şimdi.
Arkadaşlar da bilsin hem.
Evet arkadaşlar da bilsin. Lan ben oraya girmiştim.
Burada değil lan bu bak. Suya dal.
Suya daldım.
Dal. En uca git. En uçta bak burada bir delik olacak.
Delik var.
Evet oraya gir. Bak.
Oğlum bura nereye?
Soklam. Hani bir tane morayı var ya.
Mor bal, mor bal yiyeceğim.
Yemiyorsun oğlum, onlar zararlı. Bak mor, morayı var ya bizim kardeşimiz.
E ben nasıl e, bakın.
Tamam gel hadi. Benim Otep çölüne gidiyoruz. Çık çık çık.
Aman çıkalım. Neyse bitti. Evet bir kapanışı da burada yapalım.
Hayır benim. Hayır benim Otep çölü.
Hayır ya.
Benim Otep çölü.
Ya iyi.
Ne yapalım orada?
Jet ski'ye binelim.
Jet ski. Yok oğlum B M W var.
Ha, motosiklet var.
İşte motosiklet.
B M W ne alaka ya? Motosiklet deniyor anam. B M W demiyor. B M W araba markası.
<laughs> Tiken tiken vay vay
Hayır reklam, reklam olmaz arkadaşlar.
Bana da reklam geldi.
Arkadaşlar reklam geldi. O yüzden bunu yapamam.
Lan.
Oğlum reklam oldu.
<laughs>
Bu ne? Hayır.
O ne biçim reklam?
Miyav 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 miyav.
Geç oğlum hadi.
Miyav miyav miyav. Ay çıkılmıyor. Neyse video kapanışı da
Hayır. Biraz oğlum gezem.
videonun kapanışını da böyle yapalım artık. Çünkü olmuyor.
Oğlum biraz gezem.
Hoşça kalın.